Abi o telefonu biraz çek. Eyvallah.
Evet değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet, kötü bir sonuç. İstemediğimiz, arzu etmediğimiz bir sonuç. Tabii maç öncesi şu kadar eksiğimiz var, bu kadar eksiğimiz var e, türündeki bahanelere de sığınmak istemiyorum. Ben her zaman söylediğim gibi bu takımın her ferdi, her oyuncusu çok değerlidir. Bugün de e, o değere layık bir şekilde arkadaşlarım mücadele ettiler. Tabii sonuç istediğimiz gibi olmadı. E, farklı bir sonuç. Beşiktaş da sonuçta ligin önemli takımlarından biri. Ee, yüksek e, kalitede oyuncuları onların da var. E, eksikleri olmuş olması onların e, bizim kadar etkilemez. Çünkü kadro derinlikleri bizden daha fazla. E, daha iyi oynamalıydık, daha iyi mücadele etmeliydik, daha hırslı olmalıydık. Genç arkadaşlarımız da oynadı. Hata yaptıkları da oldu. Hata da yapacaklar. Yapa yapa yapmamayı öğrenecekler. O yüzden biz bu gençlerimize sahip çıkacağız. Geçen sene nasıl sahip çıktık? Onlar da takımına sahip çıktıysa biz yine sahip çıkacağız. Ee, onlarla oynayacağız. Onları yetiştireceğiz. Ee, ve daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Tabii bu süreçte şu anda ilk on birde e, banko oynuyor diyeceğimiz üç dört oyuncu dışında bugün takımımızda e, ilk on bir oyuncumuz yok. Ama konuşmamın başında da belirttiğim gibi ilk on bir oyuncusu, ikinci on bir oyuncusu diye bir şey yok. Bunların hepsi Kayserispor'un oyuncusu. Hepsi değerli ve hepsi kıymetli. O yüzden e, önümüzde bir Gençler Birliği maçı var. İnşallah orada e, evimizde pazar günü e, bir galibiyet alarak e, bir seri yakalamak istiyoruz. Daha sonra e, Trabzon'dan sonra bir milli ara var. E, bize iyi geleceğine inanıyorum. Bazı sakat oyuncularımız var. Onlar da milli aradan sonra yetişeceğine inanıyorum. Daha güzel, daha iyi günlerde olacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Soru soran varsa alayım. Teşekkür ederim. Peki, ben teşekkür ederim. Sağ olun.